İYİ Parti İl Başkanımız, değerli Millet İttifakımızın siyasi parti temsilcileri ve siyasi partilerin çok saygıdeğer temsilcileri, belediye başkanlarımız, Cumhuriyet Halk Partisi örgütümüz ve değerli İYİ Partililer. İYİ Parti'nin kuruluşunun dördüncü yılını hep birlikte kutlamak üzere sizlerle dayanışma ve birliktelik mesajını vermek üzere bugün buradayız. Cumhuriyet Halk Partisi örgütü olarak Cumhuriyet Halk Partisi örgütü adına İYİ Parti'nin kuruluş yıl dönümünü kutluyor. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Sayın İl Başkanı dört yıl önce haksızlığa, hukuksuzluğa ve adaletsizliğe karşı bir tohum ektiklerini ve bu tohumu filizlendirmek için yola çıktıklarını ifade etti. Evet, Cumhuriyet Halk Partisi de, Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu da hak, hukuk, adalet arayışıyla Ankara'dan İstanbul'a adalet yazısıyla başlattığı yürüyüşün bugün hala aynı anlayışla mücadelesini Millet İttifakı olarak birlikte vermekteyiz. iki bin on sekiz yılında işte İYİ Parti'nin haksızlığa, hukuksuzluğa, adaletsizliğe karşı attığı o tohumun filizlenmesini, o filizlenerek büyüyecek olan o anlayışı yok etmek ve demokrasiye bir hançer saplamak isteyenler oldu. Ve bizler dedik ki bu ülkede eğer gerçek demokrasi olmaz ise hiç kimsenin varlık nedeni olamaz. Ve bu nedenle İYİ Parti'ye kurulan ve İYİ Parti nezdinde aslında demokrasimize vurulmak istenen hançer ve tuzağa karşı hep birlikte direndik ve dayanıştık. Ardından Millet İttifakı'nı kurarak birlikte haksızlığa, hukuksuzluğa, adaletsizliğe ve sadece ve sadece kendi iktidarları için gözü hiçbir şeyi görmeyen, tek dertleri koltuk ve bu ülkenin seksen üç milyonun alın terine çökmek olan anlayışa karşı yerelde otuz bir Mart'ta çok anlamlı bir ders verdik. Honaz'da ve İstanbul'da bu dersi bir daha akıllarından çıkaramayacağı netlikte Zihinlerine tekrar kazıdık. Evet, Millet İttifakı demokrasi için, Millet İttifakı güçlendirilmiş, iyileştirilmiş parlamenter sisteme dönmek için, Millet İttifakı hukuk için, adalet için her türlü kumpasa rağmen dimdik duracak ve önümüzdeki ilk seçimde bu ülkenin iktidarına tıpkı otuz bir Mart'ta olduğu gibi hak, hukuk, adalet diyerek, demokrasi diyerek yeniden iktidar bu anlayışa geçecek. Biz iki bin yirmi üçü beklesinler istemiyoruz. Derhal seçim diyoruz. Çünkü bu ülkenin alın terine, seksen üç milyonun alın terine çöken bu anlayışın bir gün bile iktidarda kalması bu ülkenin en az bir yılına mal oluyor. Ve bazıları çıkıp Millet İttifakı'na milliyetçilik dersi vermeye kalkıyor. Ben sözlerimi şöyle tamamlamak isterim. Süleyman Şah Türbesi'ni vatan topraklarını kaçıranlardan, tank palet fabrikasını Katarlılara peşkeş çekecek çekenlerden ne Cumhuriyet Halk Partisi'nin, ne İYİ Parti'nin, ne de Millet İttifakı'nın alacak milliyetçilik dersi yoktur.
Pınar. Pınar.
Dağlarımızda ne mutlu Türk'üm diyeni yazılarını sildirenlerden, Türkiye Cumhuriyeti ismini tabelalardan sildirenlerden ne Cumhuriyet Halk Partisi'nin, ne Cumhuriyet Halk Partililerin, ne İYİ Parti'nin, ne de İYİ Partililerin, ne de Millet İttifakı'nın alacak milliyetçilik dersi yoktur. Derhal seçim, derhal seçim diyorum. Yeniden kuruluş gününüzü kutluyor. Türk demokrasisine vereceğiniz katkılara, şimdiden uzun yıllar sürecek katkılara teşekkür ediyorum. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum.